Değerli izleyenler, herkese merhaba. Bu haberimizde Tehalufu Şii fil Irak yuraşşihu Nuri Maliki reisen lil vezara. Şii Birlik Nuri Maliki'yi başbakan olarak seçiyor Irak'ta. Kâle tehaluful litiktilat siyasiye şiiye fil Irak. Tiktilat. Lil tiktilat. Tiktilat siyasi Şii Birliği dedi. Irak'ta dedi. Ellezî yemtelikul aglibiyeti fil berleman. Parlamentoda büyük bir çoğunluğu elinde bulunduran Şii Birlik dedi. El yevm sebt 25 Yenayir. Bugün 25 Ocak bugün dedi. İnnehu ihtaru reis vüzera sabık Nuril Maliki muraşşahan li mansibeti sabık marraten uhra. Nur Maliki bir kez daha başbakanlığa aday olarak belirledi. Ve temehhede hâzihil hutvetu tariku limufavvadat tehdifu ila teşkilil hukumetil cedide. Bu adımların başlangıcı tarikul mufavvadat, görüşmelere bir yoldur diyor. Teheddefe ila teşkili hukumetil cedide. Yeni bir hükümeti kurulmasına hedeftir diyor. Velleti setehtaju ila taamulu bihazri şedid fi bite temta'u fiha kullu min vilayetil muttahide ve İran bi kadri min nüfuz. Velleti setehtaju ila taamul. Karşılıklı taamüle ihtiyaç duyan bihazri şedid fi bi'eti temta'u fiha kullu min vilayetil muttahide ve İran bi kadri min nüfuz. Fi bi'eti tetemetta fiha. İşte bundan diyor Vilayet-i Muttahide, Birleşmiş Milletler ve İran büyük bir keyif alıyor diyor. Bir kadri minen nüfuz. Nüfuz ettikleri kadarıyla.
Ve yeteayyenu ala hukumetul cedide aydan taamul ma'a aşarat minel cemaat musallaha mukarribe min İran ve mes'uletu emame kadretiha ekser min mes'uliyetiha emame devle. Ve yeteayyenu alel hukume cedide. Yeni hükümete düşen, onun üzerine düşen aydan taamulu ma'a aşarat minel cemaatil meslahatil mukarrabe. Büyük topluluklarla uyum sağlaması, min İran, İran'a yakın büyük topluluklara uyum sağlamasını vel mes'uletu emamel kadetiha ekser min mes'uliyetiha emamed devle. Tabi bunu devlet önündeki sorumluluğundan daha çok yapması gerekiyor. Ve tevacihu fi vakti linnefsihi doğuten mütezaideten min Washington litefkik tilkel fesail musallaha. Ve tuvacihu fil vakti nefsihi, aynı anda yöneliyor. Doğuten mütezaide min Washington litefkiki tilkel fesail musallaha. Bu ordu güçlerine de yönelmesi aynı anda yani orduda böyle bir bölünmeye de neden oluyor. Bimucibi Düsturul Iraki ينتخب البرلمان في 29 ديسمبر كانون الأول في جلسته افتتاحية رئيسا ونائبا له.
8. ayın 29'unda böyle bir planlama oluyor. Bir mevcibi düsturul Irak. Irak yasalarının gölgesinde yentehibu berleman fi 29 December. 8. ayın 29'unda bu seçim yapılacak. Fi celsetihi iftitahiye reisen ve naiben leh. Yardımcı ve başkan olarak açılışında seçilecek. Oturumunda seçilecek. Ve yeteayyenu aleyhi ba'de zâlike ihtiyaru reisil cedid lil bilad fi gudun selasin yevmen. Ve yeteayyenu aleyhi ba'de zâlik, bundan sonra görünen şu ki ihtiyaru reisil cedid, yeni başkanın seçilmesi ülke için fi gudun selasin yevmen, 30 gün içerisinde belli olacak. Ve seyekellifu reisu bidevrihi ketil kitle berlemaniye li ekber bi teşkilil hukume. Evet, başkan büyük bir kitlenin sahip olacak yeni hükümeti kurmada. Ve kâlet tehâlufu siyasi şi'i ittar tensiki fi beyani ennel ihtiyarul maliki ca'e istinaden ila hibretuhu siyasiye vel idariye ve devruhu fi idareti devle. Evet diyor, Maliki'nin, Nuri Maliki'nin bir dönemi geldi. Siyasi birlik, Şii siyasi birliği dedi. El itaru tensiki açıklamasında fi beyani ennel ihtiyarıl Maliki, Maliki'nin seçilmesinde ca istinaden ila hibretihi, onun bir yetenekliliğinin siyasi yetenekliliğinin vel idaretu ve devruhu, siyasi ve idarede bir yetenekli oluşu ve devruhu fi idareti devle ve Devletin yönetilmesinde onun dönemini olduğunu söylüyor. Bu Şii siyasi birlik. Ve şegalel Maliki ve huve şahsiyetul barize fi hizbi davel İslamiye Şii. Maliki'nin çalıştırılması ve huve şahsiyetin barize, açık bir kişi, fi hizbi davetil İslamiye Şii İslami davasında davası partisinde önemli bir kişi. Mansubu Reisil Vizaraul Irak li fetreteyn min 2006 ila 2014. 2006 ve 2014 arasında yine başbakandı diyor Nur Maliki. Ve hiye fetretu ittesemet bil unfu taifi ve sıra ala sulteti ma'a husumihi senetil vel ekrad. Ve hiye fetretu ittesemet bil unf. Yani şiddetle itham edildi. Taifi yani ırki bir düşmanlıkla, şiddetle itham edildi. Ve sıra ala sulteti ma'a husumihi sene vel ekrad. Sünne vel ekrad. Kürtler ve ehli sünnetle sorunlar olduğunu, yani böyle ırki toplumsal bir sorunla boğuştuğunu söylüyor. Ve tezayit tevattur ma'al vilayetil muttahide, Birleşmiş Milletler'le gelişmeler yaşadı. Ve tenha ba'de ennel istivla tanzim Daesh ala ecza'u kebire min biladi fi 2014. Ve tenhi ba'de en istevla tenzim Daesh ala ecza'il kebire min bilad fi 24 14 2014. Tabi 2014'te DAEŞ büyük bir bölgeye yayıldı.
İstila etmesinde. Lakinnehu zille min vesika min etraf siyasiye faile vel muessera. Bu da diyor siyasi etrafın gölgesinde ve failiyeti siyasiyel faile muessera. Etkili siyasi etkili fail siyasi çevre gölgesinde olan bir şeydi diyor. İzkade intilafu devletil kanun ve hafiz ala alakatil vesika ma'al fesail med'ume min İran. İzkadel intilafu devletil kanun İtilaf. Diyor tabii ki bu o zamanki hükümet İran'la iyi ilişkiler içinde bulundu. Güven ve evet. Ve la yezalu kuvvetul muessere fi siyasiyel Irakiye ala ragmi min ittihamatul muveccihe ileyhi munzu fetret tavile bi ennehu eccece sıra taifi ve feşel fi men'i tanzimi Daesh min istila ala manatıkil vasi'a min bilad qabla akd. Ve la yezalu kuvvetul muessere fi siyasiyel Irakiye. Diyor ki bu güç Irak siyasetinde gitmez, kaybolmaz. Ala ragmi min ittihamatil muveccihe ileyhi. Kendisine yöneltilen bu suçlamalara karşı hala gitmedi. Munzu fetreti tavile büyük bir süre. Biennehu eccece siraat taifi ve feşele fi menhi tanzim Daesh. Yani diyor başarısız oldu DAEŞ'i engellemede. İstila ala menatıkıl vasiye büyük bir bölgeye çökmesinde başarısız oldu. Min bilad kablel akd. Sözleşmeden önce. Evet, bu haberimiz bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.